sanatçıdır diyor. Kim? Leonardo da Vinci. Ne? Evet. Leonardo da Vinci. Evet. Büyük sanatçı. Tabii. Leonardo. Tabii. Leonardo. da Vinci. Tabii. tabii. Büyük sanatçı. De evet. Leonardo. Evet. De da, Vinci. Da Vinci. Şifresi olan. Şifresi. Büyük sanatçı. Evet büyük sanatçı. Ben ömrümde bu kadar saçma salak bir şey duymadım kusura bak. Olur mu Sinan Ben ömrümde bu kadar aptal bir şey duymadım Fahrettin. Ne yapmış lan Leonardo ne yapmış Leonardo da Vinci? Anlattım işte Sinan Bey. Yapmış, resim yapmış, heykel yapmış, icatları var. Sanatçı mı şimdi bu adam? Tabii sanatçı. Sanatçı mı? Tabii. Leonardo da Vinci. Tabii. Hangi sabah programına katılıyor? <laughs> sabah, programı, ben... sabah, katılıyor sabah programına mı? Hangi sabah programına katılıyor Leonardo da Vinci? Sabah programına katılıyor. Hangi sabah programına katılıyor Fahrettin? Ya <laughs> he? Nasıl katılsın? O televizyon yok o zaman. Niye katılsın? Nerede? Nerede bu? İtalyan. İtalyan değil mi? İtalya'da televizyon yok mu şu anda? Var. Bir tane kanal söyle. Rayu... Rayuno değil mi? Rayuno. Evet. Leonardo da Vinci sanatçı olsaydı... ...Rayuno'dan pazar keyfi sunardı. <laughs> Bu adam da mı sunmadı mı? <laughs> Sundu mu sunmadı mı pazar keyfini? S sunmadı. Bizim burada can tanıyar, kapıdan almadı onu. Hey! Kapıdan almadı Leonardo da Vinci ya benim var mı? Nasıl almasın Sinan Leonardo Bey? Leonardo da Vinci, Saltim'in kapısından giremedi içeri. Yüzyıllar önce yaşadı adam. O zaman Rayuno'nun kapısından sokmadı onu Berlusconi. Nasıl? Sokmadı kardeşim, sokmadı yani... ...bilirsen şimdi sanat için geçerli olan... ...Leonardo Da Vinci'nin a ne? ne? Ne A1 parçası ne? a parçası, A1. Ne? A1 parçası. E, ne? A1 parçası ne? Leonardo Da Vinci'nin a parçası ne? a parçası ne? Yok ki öyle yok, bir şey. Yok değil mi? Yok mu? E, yok tabii. Yok değil mi? E, tabii. Demek ki sanatçı değil. Sanatçının A1 parçası olur. Bak İsmail YK'ya. a onun? Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun? Nereden biliyorsun? Şapır şey? şupur beni ye ya! Ha evet. Şapu şapu beni ye. Duymuş mu? Bir dakika. İsmail YK sanatçı mı? İsmail YK şarkıcı. Sanatçı değil mi? İşte sanatçı. Şarkıcı olunca sanatçı olur. Şarkıcı olunca sanatçı olur. Leonardo <laughs> da Vinci'nin bir tane şarkısı var mı? Şarkısı var mı yok mu? Adamın... Var mı yok mu? Dünya ünlü tabloları var. Ya bırak tabloyu. Hobi onlar ya. Hobi. Hobi. Hobidir. Tablo, resim, hobi. Hobi olur mu Sinan Bey? Müzeye Babalarımız, babalarımız bize biz sanatçı olacağız deyince kolunda altın bilezik olsun hobi olarak yap demedi mi? Dedi mi demedi mi? Hobidir. Resim hobidir. Emeklilik yıllarını dolduracak en iyi uğraştır. Ve sana istersen birkaç tane sanat sayın. Sayayım sayayım. Buyurun sayın. Şarkı. Şarkı. Evet. Bu başlıca sanat Şov programı. Çoğu program mı? Kadın uşağı. Gündüz programı. Sanat budur. Bunlar sanat mı sinema? Sanat da tabi. Sanat tabi. Ben sana burada argümanlarım benim var. Argümanlar. Leonardo da Vinci'nin tablosu kaç sattı lan? Kaç sattı Leonardo da Vinci'nin tablosu? Satar mı? Kaç satıyor Leonardo da Vinci'nin tablosu kaç satıyor? Müzede olur o. Müzede değil kaç satıyor. Satılmadığı için alın müzelerine konuyor. Müze ne eski püskü eşya yeri. Müze eski püskü eşya yeri değil mi? Müzik müzede durmayacak. Sanatçının eseri müzede durmaz. Müzik markette dur, Rafta durur. Olur Git mı? bakalım müzik markete İspanya kagat satmış. Ne bileyim 780 bin. O mu oluyor? 780 000. bin. <laughs> ya sen bu adama bak şimdi bir dakika. Sanat dediğin şeyde yaratıcılık olur. Bir felsefe olur. Bir üretim olur. Yaratıcı değil mi Mona Lisa? Yoksa ben zurna mıyım ha? Bu mu yaratıcı? Üç aydır düşünüyorum daha felsefesini yeri buldum bulmadım. Bunda ne felsefesi var? Ben de düşünüyorum be. Ne yapmış Leonardo da Vinci? Bir tane Allah. kadın çizmiş değil mi? Dünya cömü. Dünya cömü değil mi? Ne o kadın adı? Mona Lisa. Mona Lisa değil mi? Ne güldüğü belli, ne ağladığı belli. Gülüyor mu, ağlıyor mu? benzemeyen bir tablo yapmış. Özelliği o ama. Lan onun. öyle kadın mı var? <laughs> kadın var mı, öyle kadın var mı? Böyle dursun, yarısı girsin, yarısı... Ne bu lan? Ne bu, ne yapıyorsun sen? O iç dünyasız... Ama İsmail YKFM'e baktın mı? Bir tane tutarsızlık yok. Baktım, botkayı ki... içti, kendini dağıttı diyor. Botkayı içti, kendini dağıttı diyor. Üstümü gömleğe açtı diyor. Alo ne, baba neredesin sen şerefsiz diyor baba sonra. Bu kadar gerçek şeyler, bu kadar gerçek yoruklar. Sanattır bu, bu sanattır. Piyano aradığım için bir tablo çizmiş, kadın onu da çizememiş. Onu da çizememiş, ben açılır çizemem, ağzı burnu yamuk. Kadın ağzı yamuk. Kimi gülüyor diyor, kimi ağlıyor diyor. Böyle sanat mı olur ya? Restam sanatçı olmuyor Ya bu. restam ressam değil o adam. Restam değil o adam. Burası... ya ne? karşında boş adam yok. Biliyorum ben Sinan mucize ile, söyledim. Sinan Sağaroğlu tartışıyorsun. Sinan Sağaroğlu ile bir marka ile tartışıyorsun. Anlatabildim mi? Okan Baygen gelene Hile Aşık tartışsın. Marka nedir? Marka budur. Marka budur. Siz misiniz marka? Ben yani, sen nesin? Ben profesör. Sen nesin ben lan? Profesör. İş porta. Sen nesin? Hocayım ben profesörüm. İş portasın. Fasolsun sen. Nasıl fasolsun? Outletsin ben. sen. Outlet. Anladın mı? Bir yerinde bir defo var ki seni alan yok. Ben profesörüm eee, Hadi bırak. Nasıl aldığını biliyoruz profesörlük diplomasını. Ne demek nasıl aldın? Ee, konuşturma beni şimdi burada. Hadi altına profesör yazsın hayatının bir dönemi mutlu ol. Leonardo bir tane şarkı yapsın da bizim bütün genç kızlar ellerini böyle böyle yapa yapa söylesin. Oldu mu? Olmadı değil mi? Ama bak kapına köleyim desen inanır mıyım? Gördün mü? Sanat budur sanat kitleleri sürükleyen şeydir. Duvara çizdiğin 3-5 tane karalama çocuk boyasıyla yaptığın şey olmaz. Düşündürüyor musun siz? Senin <laughs> oğlun da duvar boyuyor. Hadi o da mı sanatçı? O, He? o, o zevkine boyuyor. Onu siliyorsun ensesine iki tokat patladı odaya ceza yollamıyor musun duvar boyadı diye? Çocuk o ama. Çocuk o değil adam da boyamış ona niye ensesine? Ayrıca sanatçı kişiliğe sahip olan bir insan saçma sapan esprilerin içinde kendini var etmez. Anlamadın değil mi? Anlamadım. Al sana bir örnek. Michelangelo Grady'i kullansın Leonardo da Vinci. Biri bir... Gördün mü? Leonardo da Vinci kullansın diyor. Espri konusu olmuş. Sen bir tane gördün mü kuşum aydının bir yere espri konusu olduğunu? Sen bir tane gördün mü İsmail Yakan'ın bir yere espri konusu olduğunu? Görmedim de ne alakası var? Sus, sus Sonuçta kardeşim en iyi sanatçı Neco'dur. Niye Neco'dur? Neco'dur. Buraya çizdim. Neco. Kameradaki arkadaşlar zoom girsin görsün. Neco. Tamam adını yazmışsınız. Neco. Neco. Değil mi Neco? Evet. İngilizce pronans edelim. Bu ne harf? N. N. Bu ne? I. I. Bu ne? C. Si. C. Si. Bu ne? O. O. Toprağında oku. N, I, C, O. Neco. En iyisi o. Sinan Bey. Anladın ne... mı şimdi? Da Vinci şifre mifre hikaye asıl şifre burada. Kelime, asıl şifre bunu çözmekte. Kelime oyunu yapıyorsun. Asıl şifre bunu çözmekte. Sen Neco'yu çiğnurandır böyle düşündün mü? düşünmedim. He düşünmedin değil mi? Bak ben Neco'nun üzerine üç ay kafa yordum. Şifre çıktı ortaya. Neco. En iyisi o. Tamam en iyisi ne? En iyi sanatçı Leonardo da Vinci. Tamam. Ne bakıyorsun manda en iyisi Leonardo da Vinci diyorum. Tamam kanka. Hadi Otur. Söyle bir daha. Leonardo da Vinci. Ya. Niye? Bu sana. Hıh tamam ne? Tamam. Tamam Leonardo da Vinci. Tamam Leonardo da Vinci tamam. Tamam en iyisi Leonardo da Vinci. Adı bile uymuyor. En iyisi Neco. En iyisi Neco. En iyisi o Neco. Ya bak tamam da Vinci kalk. En iyisi da Vinci kalk en iyisi Da işte, tamam ha. Bakın. <laughs> <laughs> Türk toplumu için çabala dur çalıştır be. Ömrümü yediniz ya.